Herkese kaskın içinden selamlar. Bugün birkaç bölüm önce yapamadığımız şeyi tamamlamaya gidiyorum. Önce Kireçburnu fırınına gideceğim. Oradan simit işte vesaire benzeri böyle birkaç parça şey alacağım. Ardından çantamda kahvem var. Ardından yeni aldığım bir sandalye geldi. Motorun çantasının içine de sığacak boyutlarda. Sizlere hem onu göstereceğim. Link mink yok. Reklam da değil. Nereden aldığımı sadece site olarak söylerim tabii ki. Siz de alabilirsiniz. Ama hem kurulumunu görmüş olursunuz, hem boyutunu, hem çantaya nasıl sığdığını vesaire. Bunların hepsini size göstereceğim. E, belki bir işinize yarar çünkü zaten motorumda yan çantalar mevcut bildiğiniz üzere. Fakat yine de işte sandalye vesaire gibi şeyleri alamıyordum. Şimdi bu sandalye bütün derdim tasamı çözdü. O yan çantanın içine bile sığıyor. Şimdi bir de benim onların böyle yanına koyabileceğim bir masaya ihtiyacım var. Minik, yine tam olarak katlanabilen bir parça. Türkiye'de yine bulamayacağım gibi geliyor bana. Zaten sandalyeleri de Türkiye'den almadım. Hepinizin bildiği o meşhur bir milyoncudan aldım. Ama gayet kaliteli duruyor. En azından şimdilik evde bir kere açtım, kurdum, oturdum. Yani güven veriyor. Bir de beraber bakalım. Sizler de görün. Yorumlarınızı alayım. Ayrıca bir tane de değil, iki tane sığıyor gayet. Normalde videonun sonlarına koyuyordum bildiğiniz üzere ben bu kısmı ama şimdi bu tarafa koyacağım. Takip et. Yolun bir kısmını beraber gidelim. Çünkü yol oldukça uzun ve arkadaşlara ihtiyacım var bu yolda. Evet, dediğim gibi Kireçburnu fırınına gideceğiz. Oradan birkaç parça yiyecek bir şeyler alacağız. Sonra sahile ineceğiz. O geçen oturamamıştık hatırlarsanız. Hem sandalyemiz yoktu hem hava oldukça güneşliydi. Şu an böyle biraz akşamüstü saatleri. Zannediyorum ki güneş etkisini kısmi olarak kaybedecek. Orada oturalım. Birazcık sohbet edelim. Tabii oraya giderken de yolda sohbetimizi edelim. E, bu sıralar bir kon... Biri korna çalıp duruyor da kime çalıyor, niye çalıyor hiçbir fikrim yok benim ya. Yine bir başka bölümde hatırlarsanız bahsetmiştim. Kokular motorda iyice derinleşiyor. Ve bir çöp, çöp arabasının arkasından gitmek oldukça zor motosiklette. Evet, yolda neleri konuşalım? Vallahi kafamda bir konu var. Ben hiçbir zaman bir şahıs için, bir marka için konuşmayacağım ama sonuçta bu işleri takip eden insanlarsanız da birazcık lafımın nereye gittiğini, birazcık neden bunları söylediğimi de anlayacaksınız. Ya her videomda mutlaka bir kere adını almaya gayret ediyorum. Rahmetli altın elbiseli adam. Ondan sonra motovlog dünyası, ki zaten bu benim motovlog yapmaya başlama sebeplerimden bir tanesi. Benim motovlog yapmaya başlamam motovlog dünyası bir şey değiştirmeyecek belki. Ama en azından bu konuyu isyan edeceğim diye başladım bu işe. Çünkü son zamanlarda yine çokça canım sıkılıyor bu işe. Böyle izledikçe sinirleniyorum. İlk videoyu izleyenler varsa hatırlarsınız, iki farklı taraftan bahsediyordum. Bir tanesi yaşça da gayet genç arkadaşlar. Bunlar tıklanma uğruna motosikletlerini Kadın ya da erkek başka bir şeye dönüştürdüler. Tenzih ederek konuşuyorum. Motosiklette bir OnlyFans başladı. Yani YouTube Shorts'larda, Instagram Reels'larda ben artık motosiklette meme görmekten bıktım. Bıktım artık motosiklette meme görmekten. Delireceğim ya. Gerçekten delireceğim. Yani ya kaza yapıyorsunuz, ya birini bir yere yetiştiriyorsunuz, ya memeniz görünüyor. Bıktım ya bu motosikletin bu noktaya gelmiş olmasından. Memem yok, ben ne anlatayım o zaman? Ben motovlog çekmeyeyim mi o halde? Abi manyak mısınız siz ya? Bunları niye izliyorsunuz? Bunlar için yapılmış siteler var. Gidin oraları izleyin. Vallahi akıl almaz bir toplumuz ya. Konu ne olursa olsun iki tane meme varsa ekranda döner kesimi de izliyorsunuz. Motovlog da izliyorsunuz. Başka bir şey de izliyorsunuz. Saçma sapan bir kitlemiz var ya. Allah Allah. Ya on yıl önce teknoloji bu kadar iyi değilken bu işte o kadar güzel içerikler vardı ki şimdi içerik çöplüğüne dönüştük. Dediğim gibi ya birileri birilerini bir yere yetiştiriyor, ya polisten kaçıyoruz, ya egzozumuz var, ya götümüzü gösteriyoruz. Bu ne ya? Allah Allah. Bu birinci taraf. İkinci tarafa da geleceğim. Onlara da birkaç lafım var. Onlara bir isim de buldum. Marka soytarıları diyorum ben artık. Bu bahsettiğim kitleye. Siz izledikçe, dinledikçe anlayacaksınız kimlerden bahsettiğimi. Ya şu an neredeyse hani ünlenmiş diyebileceğimiz isimlerini anmadan konuşacağım. Ciddi takipçi sayıları olan, ciddi izlenmeleri olan, gerçekten de bu işe başladıklarında çok güzel içerikler üreten adamlar var. Ya bu adamlar gerçekten motorla alakalı bilinmeyen birçok şeyi bize gösterdiler, öğrettiler. İzledik, tebrik ettik, takip ettik. Abi size ne oldu ya? Siz yani tabii ki yaptığınız işten destek alacaksınız. Tabii ki markalarla işbirliği yapacaksınız. Motor tanıtacaksınız mesela. Hatta belki para alacaksınız. Hani önemli değil. İşte ekipman alacaksınız, onu alacaksınız, bunu alacaksınız. Bana ne ayrıca? İlgilenmiyorum ne aldığınızla. Ama içerik üretmeyi unuttunuz ya. Siz markaların soytarıları olarak oradan oraya geziyorsunuz. Başka hiçbir işiniz kalmadı. Ya bu ülkede motorcularla alakalı hiçbir şeye tepkiniz kalmadı. Tıklanmayacak hiçbir içeriği üretmek gibi bir mentaliteniz, mantığınız, isteğiniz, talebiniz yok. Acayip trafikte kaldık ya.
Evet abi, yani YouTube şeye döndü ya, affedersiniz de pavyona döndü yani. Yani onu konuştuk bunu konuştuk diyecekler de derler daha doğrusu. Şimdi yüzlerine söylesen, ama böyle bir şey değil kardeşim, bu bir gündem meselesi. Yani senin bir konu hakkında bir kere bir şey söylemiş olman, bu işten ekmek yiyen birisiysen eğer, o konuyu bitirmiyor ne yazık ki. Bunu konuşacaksın. İşte geçen videoda konuştuk ekipman meselesi. Ya sen bu ülkedeki ekipmanlar için gerçekten uğraştın mı ya? Bu senin mesleğin sonuçta değil mi? Yani bir fırıncı ateşle, odunla, hamurla, unla, tuzla her şeyle ilgileniyor. Sen de bununla ilgileneceksin. Başka şeyin yok. Yani benim saygı duymam için yok. Seni bunlardan bağımsız izleyenler vardır. O da benim umurumda değil. Ama işte farkındaysınız, sıkıştık kaldık. Bir İngiliz motovlog kanallarına bir bakın. Neler var, neler yapıyorlar bir bakın. Bir de bir bizimkilere bakın. Ya adam işte almış Scrambler'ını bin kilometre yapmış. O bin kilometreyi de o kadar güzel böyle anlatmış, ifade etmiş, göstermiş, önermiş, yol duraklarını vermiş, motosiklet hakkında anlatmış. Yani benimki de başlıyorlar motorun başında konuşmaya. Motor aşağı, motor yukarı. Motor, motorda beş para etmez onu. Yani oturmuşsunuz bir tane motorun başına. Bir de hiç utanmıyorsunuz o işi çekerken. Yani bilmiyorum, bana çok bana çok aşağılıkça geliyor. İşbirliği soytarılık değildir abi. Siz işbirliğini soytarılığa çevirdiniz artık. Benim gördüğüm, benim izlediğim, benim hissettiğim de bu. Anladın mı? Sizinkisi işbirliği değil abi. Sizinkisi soytarılık. Başka hiçbir şey değil. Ben sağdan gidecekmişim bu arada ya. Yanlış durmuşum. Evet, Kireçburnu'na da geldik. Şuradan simidimizi, çayımızı, poğaçamızı neyse alalım. Bu arada burada ağaçların dibinde bir yerde de oturabiliriz. Nasıl olsa sandalyemiz var. Kurarız sandalyemizi. Çiçekler gibi otururuz. Şurada gölgeymiş gayet. Hatta ben bir tık ileride gitsek mi diye de düşünüyorum ama neyse, bakacağız beraber. Yani buna bir son vermeniz lazım. İçerik üretmemiz lazım. Bilgi paylaşmamız lazım. Çocukların bizleri yolda gördüğü zaman sorduğu tek soru abi kaç basıyor, abi kaç C C, kaçlık bu motor vesaire vesaire. Çünkü onlara böyle kodluyoruz bu meseleyi birazcık. Motosiklet öyle bir şey değil. Motosiklet bir kültür, motosiklet bir ruh, motosiklet bir duygu, an meselesi. Hiç oralarında değiliz. İşin tamamen böyle ölçülebilir maddi taraflarıyla ilgileniyoruz. Yani motor kaç basıyor, motor kaçlık vesaire gibi olmuyor. Ben çok yaratıcı bir toplumda olduğumuzu düşünüyorum öte taraftan. Ee, bize yakışmıyor bu kadar yüzeysel olmak. Böyle bir güzel meseleyi de bu kadar basit anlatmak bize yakışmıyor. Evet, burayı biliyorsanız Kireçburnu fırına geldik. Şöyle simidimizi, poğaçamızı alalım.
Ya az önce konuyu da kapatayım yani dediğim gibi. Bu kadar korkmanıza gerek yok ya. Biz sizi yine izleyeceğiz yani, merak etmeyin. Ya bu kadar da markacı, bu kadar da markaların peşinde yani. Ben senin ürettiğin içerikleri zaten seviyorum yani. Seni bu yüzden takip ettim. Sen X bir markanın motorunu tanıtıyorsun diye takip etmiyorum ben seni. Ben senin anlatım biçimini seviyorum. Ben senin şeyini seviyorum yani. Markalarla bakın yine altını çiziyorum. İşbirliği yapılmasına karşı değilim. Tabii ki işbirliği yapacaksın. Yani çünkü bu çok e, içerik üretmek kolay bir iş değil. Ben özellikle girdikten sonra daha da emin oldum. Çok zaman alıyor. Yani gerçekten büyük emek var bir içerikte ama içerik üretip birilerinin işçisi olmayın abi. Siz yani bunu kendi işiniz gibi, kendi dükkanınız gibi görün biraz da. Bu kadar da başkasının şeyine bakmayın yani, ağzına bakmayalım bence. Anladın mı? Hadi kaskın içinden bu haftalık bu kadar. Biraz sistemli bir hafta oldu. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Çok da güzel bir manzara buldum vallahi. Taş. Harika bir bank değil mi? Şimdilik şeyi kurmamıza da gerek kalmayacak, sandalyeyi. Burada simidimizi, kahvemizi yiyeceğiz, içeceğiz. Alacağımız bir şey var mı? Öncelikle kahvemiz var. Motoru da kilitlemeye gerek yok. Eldivenleri de buraya koyalım. Ve kameranın ekipmanlarını da alalım. Orada çünkü bataryayı falan değiştiririz. Vallahi çok güzel bir yer bulduk bence. <laughs> Şöyle geçelim. Aralarından pıtır pıtır.